Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen bir dakika Berlin'imizi getir. Berlin'imizi getir. <laughs> Şimdi arkadaşlar Berlin'in yeni mama kabını bir dakika. Mama kabını şöyle biraz arkadan göstereceğim.
Eh. Bu da
Berlin'imizin mama kabını açacağız. Arkadaşlar tek elektronik kalmayan eşyamız Berlin'in mama kabıydı. Berlin'in mama suyu ve elektronik, bir de kum var. Kumu da elektronik değil. Elektroniği çıktı mı arkadaşlar?
çıktı.
Bilmiyorum. Çıktı mı?
Evet, ben videosunu izledim.
Neyse. Arkadaşlar biz meraktan biraz açtık.
Evet.
<laughs> Şeylerini falan, faturasını falan çıkarttık. Neyse açıyoruz. Çok dırdırlandık.
Arkadaşlar ilk önce böyle bir tabaka çıkıyor.
Açtığınızda böyle bir şey denk geliyor. Hemen kutumuzu çekelim. Şöyle.
Arkadaşlar abla.
Bakın burada köpek var.
Abla.
Sinyalle
Şey.
hem görebiliyorsun hem de mamasını koyabiliyorsun uzaktan. Bu bizim için çok güzel bir şey. Biz çünkü çok gidip geliyoruz.
Çok evde olmuyoruz. Abla kapatıyorum.
Ne?
Çok belli olmasın.
Bir şey olmaz.
Neyse açalım. Çok dırdırlandık ya.
Evet. Neyse açıyoruz. Arkadaşlar açtığımızda hemen gösterelim. Böyle bir strafor çıkıyor.
Şöyle.
Açtık. Çıkartalım bir dakika ya da. Alttan çeker misin? Heh. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Bunu Yaden'in açmasını istiyorum. Bu paketi. Keselim. Arkadaşlar açtık ve içinden böyle bir şey çıkıyor. Bir dakika. Şimdi bunu çıkartıyoruz.
Ama başka parçası. Ama başka parçası da olması gerekmiyor mu burada?
Evet.
İçinde mi acaba şey?
Yo.
Bunu.
Ha, onun içindeymiş.
Dur bakayım ha, dur buldum ben.
Bir dakika. Oradan. Evet.
Açtım böyle.
Evet, içinden çıkıyor arkadaşlar bu şeyi.
Bu ne? Ha, şarj kablosu.
Şarj kablosuyla çalışıyormuş. Onu bildik.
Arkadaşlar böyle küçük bir kutuda var.
Evet. Onu da keselim istersen. Dur keselim.
Yok, açtım.
Arkadaşlar güzel diye tahmin ediyorum.
Arkadaşlar artık bir şey olmasın diye şuna bakın. İçinde bir tane daha poşet var.
Arkadaşlar buradan kamerası var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Burada dokunmatik şeyleri var.
Nereden?
Mikrofon var. İşte Berli gel oğlum.
Mikrofondan mamaya
Mamaya diye şeyleri söyleyebilirsiniz.
seslenebiliyorsunuz.
Şunu bir dakika.
Nasıl koyuyor?
Ha, buldum.
Alttan.
Ha.
Alttan takıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir şekil çıkıyor.
Böyle bir yere.
Buraları bir toplayalım bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar çok komik bir şey göstereceğiz.
Evet. Arkadaşlar Berli kutuları sevdiği için kutunun içine girmiş. Arkadaşlar çok komik.
Gerçekten arkadaşlar.
Kutuları çok seviyor. Neyse biz tanıtımına devam edelim. Bu Berlişkomuzu da alalım.
Bu kilidi açıp kapatma mı abla?
Bakayım.
Böyle kilit var. Ha, herhalde açıp kapatma tuşu.
Herhalde.
Sets var. Ben de bilmiyorum ne demek. Ben.
Berli senin zaten oğlum. Arkadaşlar burada bir kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Kim Pestin.
Aa.
İçine mama koyuyorsunuz. İçinde dönmeli bir şey var arkadaşlar.
Göster arkadaşlar istersen ablacığım.
Tamam.
Şöyle. Arkadaşlar böyle içi.
Biz buraları çok geçtik arkadaşlar.
Mamayı getireyim mi ben?
Evet, aslında içine biraz mama koyabiliriz. Gelmiş gitmişken Berlin'in eski mama kabını da getir gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar göstermiş olayım. Burada bunu açmak için kilit,
Buldum.
açıcı ve kilit var. Şu
Arkadaşlar eski mama kabı.
an açıktayız.
Arkadaşlar. Kedimiz ne haller çekiyor görün.
Evet. Arkadaşlar burada bir şey var ve burada da bir şey var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Herhalde buraya koyuyoruz değil mi?
Evet, mamayı buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Ha, evet.
Burada da çalıştırmak için herhalde kilitlemek, test anlamında.
Koyalım birazını.
Mamayı koyduk.
Ama az oldu bu bence. Biraz daha koyalım.
Neyse şu an denemelik olsun. Bunun bir de şeyi var herhalde. Neydi onun adı? Telefondan uygulaması var. Uygulamadan bakıyorsunuz. Çünkü öyle bir şey gösteriyor. Şu an kutusuna gördüğümüz üzere pil gerekiyormuş arkadaşlar. Pil gerekiyormuş. <laughs> Maalesef bizim pilimiz yok arkadaşlar. 3 büyük pil diyor. Evet, bakın. Çalışması için pil gerekiyor. Veya benim yani şarj kablosu çıkıyor. Şarj edip de yapabiliyorsunuz. Altında mıknatıslı şeyler var arkadaşlar.
Getirdim biraz daha açalım.
Açıyoruz. Koyuyoruz.
Arkadaşlar biraz daha koyduk biz.
Biraz daha şey yaptık. Kedimiz kısır olduğu için kısır mama kullanıyoruz biz.
Bakalım bir buna.
Şöyle. Bir çalıştıralım mı?
Koyduk.
Uygulamasını yükleyip falan.
Burada gördüğünüz üzere.
Nereden yüklüyoruz peki? Ben biraz daha mama getirsem mi?
Yok, yeter. Kedimizi görebiliyoruz arkadaşlar. App Store ve Google Play'den yüklenebiliyormuş. 3 litre XL şeyi varmış.
Abla dur. Dur şurada eşyalar listesi.
Large mi ne varmış? Arkadaşlar böyle ürünlerimiz var. Bunun şeyi var.
Arkadaşlar kamera özelliği, Wi-Fi özelliği, timer özelliği, up color mı? Up color herhalde telefondan beslenme şeyi. Elektrikle de yapılabiliyormuş. Öyle bir şey.
Arkadaşlar yeni bir şey fark ettim. Burada mamayı çıkartılabilen bir cihaz var.
Aa,
Bunu ne yapabileceğiz? Bir açma var, bir kilitleme var arkadaşlar. Ben şu an kilitlemedeyim. Açmaya geçeyim. Şu an buradan herhalde
bunu da açayım ben.
şarj olup şey yapıyor. Pille çalışabiliyor. Siz bunu hem şarj edebilirsiniz hem de pille yapabilirsiniz. Onun için uygulama gerek olduğunu zaten biliyoruz. Kameradan belli oluyor. Nereden bakacağımızı.
Arkadaşlar bayağı uzun bir kablosu var. Hem de bayağı uzun.
Evet. Wi-Fi'yi nereye takacağımızı tam olarak bilmiyor değilim ve bulduk arkadaşlar. Buraya takıyoruz. Bakın burada bir yerimiz var arkadaşlar.
Buraya da başlığımızı takıyoruz.
Aa. <laughs>
<laughs>
Ben onu açmıştım. Dur kilitleyeyim. Arkadaşlar kilitlediğinizde buradan mamalar düşmüyor. Ama şu an düşüyor mu?
Açık tuttuğumuzda düşmüyor.
Hayır.
Düştü.
Düştü.
Bize sahte ürün mü geldi?
<laughs> Şaka yaptık.
<laughs>
Hayır arkadaşlar. Bazen yapabilir. Böyle ürünler çok kullanılmıyor.
Sen az önce açmışsın.
Artık. Ha.
Bak.
Arkadaşlar şimdi dökülmüyor. Bundan emin olun. Arkadaşlar böyle kablosu çıktı.
Bence cihazın
Cihaz Samsung başlığı olabilir.
iPhone'da olabilir mi? iPhone bakayım.
Bizim şeyini getirsene bir.
Ha evet. Arkadaş
Arkadaşlar ben öyle tahmin ediyorum.
abla
Getirelim, ondan sonra deneyelim.
sözünü bölmek olmasın da ben telefonları getireyim, yükleyelim mi?
Olur. Ama sen şarj kablosunu da getir bunun, bizimkinin, tabletin.
Tamam. Tamam.
Neyse arkadaşlar görüşürüz o zaman. Arkadaşlar burada ben size böldüm ya da yok. Ama burada mikrofon özelliği tekrardan ben size söylemek istiyorum. Berli. Oğlum onun içinde mama yok.
Gitti oraya yalıyor. Belli onun içinde mama yok oğlum. <clears throat> Dediğim gibi üstü prize takabilirsiniz. Samsung başlığı olunca biz deneyeceğiz Samsung başlığıyla. Arkadaşlar buradan kamerayla, tekrar söylüyorum, kamerayla bakabiliriz. Ondan sonra burada kilitleme tuşu var. Onun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Burada set tuşu var. Onun da deneyip göreceğiz. Bir şeyler diyor mu ben de bilmiyorum. Aklınızdan o geçiyor bence. Yani burada tam bir şey gözükmüyor. İnternetsiz olunca belki olmayabilir. Yani bu bizim için çok iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yerde geldi. <laughs> Efendim yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şey detaylı olabilirmiş. O yüzden babam yükleyebilirmiş.
Detaylı olduğu için babam yükleyebilirmiş. O kısmı geçeceğiz. O size bağlı. Tabi e-posta falan istiyorsa bilmiyorum. Onu geçeceğiz ve videoyu durduracağız. Onu hazırlayıp geri size döneceğiz. Ve çalışmasını göstereceğiz. Arkadaşlar ürünümüz böyle. <clears throat>
Abla.
Ben
Bence bu mama az oldu ya.
<coughs> bir şey olmaz, çalışmak için göstereceğimiz. Arkadaşlar içinde dönmeli şey var. Neden?
Böyle de.
Evet. Onun için öyle döndürerek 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 oraya geçiyor. Şimdi kurup geliyoruz. Yavrularım, abone olmayı, zil sesini açmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Bakın 15 abone de durduk ya. Siz diyeceksiniz <laughs> nasıl bir iş oldu diyeceksiniz. Ama bizim testimiz var, sınıf var, ders çalışıyoruz, ediyoruz. Sadece hafta sonları tablet elimize geliyor. O yüzden de çok video çekemiyoruz. Lütfen bizim daha 20 var, 30 var, 40 var, 50 var, 60 var, 70 var, 80 var, 90 var. Yavrularım lütfen. Dur hesabımı da düzleyeyim. Lütfen yavrularım. Arkadaşlar kurmuş olduk. Şimdi burada ses kaydı şey yapıyormuşuz telefondan. Yani istediğin zaman yemek verince mesela diyorum baba gönder.
Böyle sesi çıkartıyor.
Hadi gel yemek yiyelim.
Biraz kötü. <laughs> Neyse. Buraları yine anlayamadım. Ama tek şunu anlayamadım. Buradan kamera var. Göstereyim. Bakın. Burada. Şöyle göstereyim ve buraya elimi koyuyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi. Böyle. Buraya dokununca göstereyim. Şu tam göremiyorsunuz. Tam ortaya basınca beslemek kaydına, beslemeye basınca orada size bir şey geliyor. Bir fotoğraf gibi. Böyle döküyor gibi. Ve buradan dökerken Berli gel oğlum gibi mesela şeyler söylüyorsunuz ve kaydediyor. Onun gibi şeyler söyleyip kaydedip yapabilirsiniz. Tanıtım arkadaşlar bitti. Bu kadar. Hala şu iki tanesini bilemiyoruz. Onu deneyince göreceğiz. Güzel oldu aslında telefondan. Hem görebiliyorsun, hem kaydedebiliyorsun videoyu. Hem de uzaktan mama koyabiliyorsun. Ve sesini ona da ulaştırmak oluyor. Görüşürüz.